Hiç fark ettiniz mi? Elimizden telefon düşmüyor. Sabah gözümüzü açar açmaz ekran, gece yatarken yine ekran. Günde ortalama yedi saatimizi telefon ve bilgisayar başında geçiriyoruz. Yani ömrümüzün neredeyse üçte biri ekrana bakarak geçiyor. Sosyal medya bildirimleri, oyunlar, videolar, hepsi beynimizde dopamin patlaması yaratıyor. Ve bu bağımlılık fark etmesek de ruh halimizi, ilişkilerimizi ve verimliliğimizi düşürüyor. Araştırmalar, ekran bağımlılığının uykusuzluk, anksiyete ve depresyon riskini ciddi şekilde artırdığını gösteriyor. Hatta bazı uzmanlar ekran bağımlılığını modern çağın dijital uyuşturucusu olarak tanımlıyor. Peki ne yapabiliriz? Gün içinde en az bir saat telefonsuz vakit geçirin. Yatmadan bir saat önce ekranla vedalaşın. Bildirimleri kapatın. Gerçekten önemli olan sizsiniz. Unutma, teknoloji bize hizmet etmeli. Biz ona değil. Sen de bağımlılığını fark ettiysen ilk adımı şimdi at.